Bir değişiklik var mı?
Çok halsizim. Bir de ciğerlerim hırıldıyor.
Lejyonella sende zatürreye sebep oldu.
Öyle mi? Nasıl anladınız? Doktorsunuz galiba.
Biraz daha kibar olabilirsin. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Çevirsene. Ateşin bir derece düşmüş. Ağrıların geçti mi?
Hepsi geçti. Şahane hissediyorum.
Bir saat öncesine göre demek istedim Mehmet Ali.
Bilmiyorum. Daha iyiyim galiba. Zeynep. Yardım et.
Daha fazla ilaç veremem zaten şu an maksimumda.
Uyut beni. Uyut beni, dayanamıyorum. Lütfen.
Birazdan bir hemşire gönderirim, onunla konuşursun, olur mu?
Zeynep. Söyleyeceklerim var. Belki beni uyuttuklarında geri gelemem. Bekle.
Ben babanı çağırayım. Onunla konuş.
Hani bu aşırı duygusallığın hastaları aşırı umursama hallerin var ya, benim gıcık olduğum. İşte onlar burada yatan hasta için çok önemli şeylermiş. O yüzden benimle ilgili kararları senin vermeni istiyorum. Tıbbi vekilim olur musun?
Yapamam, bu doğru olmaz. Babanı çağırayım, ona sor istersen.
<laughs> Babam olmaz.
Mehmet Ali, baban seni çok seviyor.
Seviyor. Ama sen beni umursuyorsun.
Yıllarca eğitim alıp enine boyuna incelediğimiz konularda sadece 10 dakika bilgilendirilen aile bireylerinin karar almasını bekliyoruz.
Bu bölüm benim makalemden.
Özür dilerim Zeynep. Makaleni çalmamalıydım. Sana o iğneyi batırmamalıydım. Sen benim arkadaşımsın. Beni affet.
Hayır. Seni affetmiyorum. Ölmekten korktuğun için özür diliyorsun. Tıbbi vekilin olacağım. Seni affetmiyorum. Önce bir seni iyileştirelim. Ondan sonra hala özür dilemek istersen buralarda olacağım. Ben gidip evrak işlerini halledeyim şimdi.
Oğlum.
Baba,
Bak her şey düzelecek, her şey yoluna girecek oğlum. Sen gönlünü ferah tut.
bilemezsin.
Biliyorum oğlum, biliyorum.
Bilmiyorsun.
Oğlum bak, sen bugüne kadar onca zorluğun üstesinden gelmişsin, yıkılmamışsın. Şimdi de pes etmeyeceksin, bak bunu biliyorum. Oğlum, Allah senin yokluğunu bize göstermesin.
Ben de seni seviyorum. Zeynep. Hadi.
Seni affediyorum Mehmet Ali.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.